Oluyor he.
Tatlı olmaz mı?
He, torun.
Torun. Küçük kızın da
Teşekkürler abim. Şeker veren çok olsun.
kızın da iki tane oğlu var, bir kızı var. Onlar gel giderler.
Sen çiftçi misin?
Çiftçiyim evet.
Arazi ne kadar?
Arazim pek de yok arazi de babamdan kırk tane yer düştü işte.
kırk dönüm azmış he.
Ondan da şey yapıyor işte.
Uğraşmaya değmez.
Ne?
Gel o kırk dönümü bana sat.
Ort. E. Satayım. E.
Verelim.
Tamam. <laughs> Vallahi dönemine mi?
Ne istiyorsun dönümüne? He, ne istiyorsun dönümüne? Sağlam bir iki yüz elli veririm dönümüne.
De iki yüz elli mi?
He.
Yok canım ucuz veren ya ben.
Az mı? Ne istiyorsun?
Az ver ben.
Ben aşağıdan alıyorum ki bakalım sen ne diyeceksin, ortayı bulacak.
Ben ee, su, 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 sulu şu anda beşe gidiyor.
Birden açarsam sen beşten beş diyeceksin o zaman.
Beşe aldık biz.
Ne istiyorsun kırk dönüme?
Efendim mesela. Kıraç'ta ikiye gidiyor.
He.
Ee,
Senin araziler nerede? Sulak yerde mi, kıraç yerde?
Sulu'da da var, Kıraç'ta da var. İşte panc.
He, kaç parça ki kırk dönüm?
Valla parça parça.
Değil mi? Kaç tane tarla?
Parça. Babamın tarlası.
Değil mi?
Evet.
E bölüşmediniz mi?
Daha bölüşmedik.
He.
Kızlarla anlaşamıyor. Ne diyor? Bak.
He, bölüşme, boş ver o zaman.
He.
Ek biç.
Ekip biçiyor zaten onlara da pek de para da vermiyor.
He.
Şey vermiyor, para vermiyor da tarla, tarla parası veriyoruz.
Değil mi? Ağzımız zaten kırk dönüm bir şeymiş, değilmiş ya.
Ondan sonra işte idare ediyor Allah'a çok şükür. Pancar, pancar ekiyoruz.
Evet, peki muhtarımızdan bir beklentim var mı? Keşke muhtar köye şunu yaptırsa dediğim bir e, beklentim var mı?
Ee, tabi, tabi beklentimiz var canım.
Bir öneri var mı?
Var tabii. Köyümüze şey çekmiyor, e, telefon çekmiyor. Onu istiyoruz.
He. Hiç mi çekmiyor?
Çekmiyor. Aşağı çekmiyorsa.
Hangi şebekeyi kullanıyorsun? Vodafone mu, Turkcell mi?
Vallahi ben ucuz kullanıyorum, o da hiç çekmiyor.
Değil mi?
<laughs> Çocuklar diyor ki bağlısın kullan oğlum diyor. <laughs> Şey, baba diyor.
Doğru söylüyorlar.
<laughs> Çekmiyor telefon diyor.
Evet.
Onu da yarın şey diyeceğim, değiştireceğim telefonu.
Değiştir değiştir abi.
Değiştireceğim.
<clears throat>
Bir de köyümüze, arazilerimize e, elektrik alınsa, kuyularımız var, oralar sulansa, onları istiyoruz.
He. He.
E, ondan sonra mayım.
Güzel olur tabii ki. Güzel olur.
Onu.
Muhtar bununla alakalı herhangi bir başvuru yaptı mı?
Vallahi biliyor musun, muhtarımız var burada.
Muhtara söyledin mi? Yeni mi söyleyeceksin yoksa?
Muhtarım yaptı mı? Yapmış.
Muhtarın haberi yok mu?
Var canım, muhtarım var.
Bak muhtar başvurusunu yapmış canım.
Sö söz, söz verdi bize.
He.
Ee, şeydekinin söz verdi. Kazandırdık muhtarımızı.
Değil mi?
Evet.
Var mı selam göndermek istediğin birileri?
Vallahi. Vallahi çocuklara selam gönderiyorum işte.
Neredeki çocuklara?
Sivas'ta var, Kayseri'de var, Gölcük'te var.
He.
Onlara bol bol selam gönderiyorum. Evet.
Tamam. Teşekkür ediyoruz abim. Var mı başka diyeceğim?
Ben de teşekkür.
Paylaşmak istediğin?
Vallahi, vallahi bilmiyorum ki.
Yine aklına düşerse ben seni alırım, tamam mı?
He. Tamam oldu oldu efendim.
Evet, kameramızı şöyle şuraya mikrofonu koyduğum zaman e, hem senin
Tutulmuşum al içinde mızrak yerim her yanından oy oy. Tutulmuşum al içinde mızrak yerim her yanından oy oy.
Sesini alır.
Hem
Hem sazın sesini alır. Hem de arkadaşların sesini alır.
ortak alır.
Evet, mikrofon sende abi.
Bir köyümüz vardı, baykuşu çoktu. Bir köyümüz vardı, baykuşu çoktu. Yıldızları saya saya büyüdü. Fakir yoksul idik, alnımız aktı. Dağda da var güde, güde büyüdü. Fakir yoksuluduk, alnımız aktı. Dağda da var güde, güde büyüdü. Efendim efendim hal böyle böyle. Anam desti içinde yurdu başımı. Anam desti içinde yurdu başımı. Bizi çimdirirken gör telaşımı. Bazlamaya katık et.
Kaşımı. Tek dürümü yiye yiye büyüdü. Bazlamaya katık ettik aşımı. Tek dürümü yiye yiye büyüdü. Efendim efendim hal böyledir.
Ağzına yüreğine sağlık abim.
Bir tur at şöyle. Evet, siz de sağ olun efendim. Ben kendimi tanıtmak gerekiyor mu?
Tabii ki mikrofonu şöyle bir eline al abi. Sen önce kendini bir tanıt.
Benim ismim Habib Şahin. Almanya'da Frankfurt'ta ikamet etmekteyim hala. kırk yedi senedir gurbetçiyim. Sağlık nedeniyle üç senedir memleketteyik. Biraz da memleketin bu güzel havasını biz tadalım dedik. Yani hep sizin olmasın. Bizim de hakkımız var yani bu memlekette, değil mi? Biraz da biz alalım bu güzel esintilerden faydalanalım. Ve şu anda da köyümüzdeyiz. Muhtar Efendimizin çağrısıyla, bu arkadaşlarımızın davetiyle geldik. Burada biz ayaküstü kısa bir sohbet edelim dedik.
<clears throat> Peki sazı ne zaman eline aldın? Ne zaman başladı bu?
Şimdi efendi benim bu saza başlamamı anlatsam gerçekten güzel bir şey çıkar ortaya. Şimdi Almanya'da üç ayda bir sokaklara herkes kullanmadığı mobilyaların eşyalarını bırakır.
Anlat o zaman.
Herkes gider oradan ihtiyacını alır.
Evet.
Her üç ayda bir. Bu cadde kenarlarına dizerler. Şpörmül dedikleri bir şey var. Onu atarlar ve herkes oradan ihtiyacını alır. Bir Gebzeli arkadaşlar da dedik hadi biz de gidelim birer bisiklet bulalım. Bisikletlerimiz eskidi. Gittik. Ben güzel bir bisiklet buldum. Halıları falan kaldırınca arkadan altta Alman cumbuşu buldum. Ufacık bir cura. İki tane tel var üzerinde Almanların eski Hitler'den kalma. E ben de bunun hastasıyım ya.
Hı.
Dedim ki bisikleti ben sana vereyim. O cumbuşu curayı bana versin. O mı dedi, aldım. İki tane teli var. Teli nerede bulacak o zaman? Zaten üç beş tane Türk var o bölgede. Sene yetmiş üç. Hmm. Efendi eve geldim ben, işten gelirim ondan geceleri uğrar. Bizim ihtiyar kalkar bana bir saldırır, bir bağırır, bir çağırır. Uyuyacağım, işe gideceğim. Ben orada koyun gelir kuzuyla öğrendim.
Hı.
Ondan sonra burada bir Aslan Hoca vardı. Bunlar bilir. Çayıralan'da. Aslan Hoca oraya geldi. İmamlık yapıyordu. Ondan sonra bıraktı, işçi oldu. Bu da gelirken bir bağlama getirmiş. Onun da iki teli var. Kırılmış. Ağladım babama, sızladım. Gitti o bağlama yüz marka aldık. Geldik. Hiçbir Allah'ın kulundan bir destek yardım almadım. Ben bunu çıkardım, öğrendim. Aşağı yukarı kırk beş senedir çalarım bunu.
Hmm. Peki okuduğun şiir mi yoksa şarkı sözü mü?
Bu
bir milyon Yozgatlı platformu tüm sosyal medya sayfalarında. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hilmi Şahballı'nın, bunun da merhabamız oldu, samimi olduğumuz bir arkadaşımız.
He.
Orada devamlı e, beraber gecelere katılırdı. Biz de onunla beraber bu şarkıları öğrendim. Benim kendi şiirlerim de var. Aşağı yukarı yirmi otuz tane şiirim var benim. Koyun adına şiirlerim var. Efendime
Köyün adına şiirin varsa onu bir alalım şöyle bir şiirini oku o zaman. Ver sazı ben tutayım sen.
buyur. Aksaza da biraz şöyle dokunabilsen de şiirle beraber öyle bir güzel bir desen versen.
Değil mi? Başka sazcı yok elle aman.
Bu koyun önceki halini.
Muhtarım sen saz çalmayı bilmiyor musun? Tüh. Bilseydin sen çalardın ben söylerdim muhtarım.
Başlayalım ablam. Nohut, fasulye ekerdik. Dölü nerede, nerede? Koyun kuzular beslerdik. Yünü nerede, nerede? Sağlamı yok, hep hastalar. Samanlık boş, ahır ağlar. Burayı yapan ustalar hani nerede,